İki yöntemle de bulunur. İkisi de aynı yere çıkıyor. Birincisi klasik bu şekilde en küçük asal sayı mümkün olandan başlayarak böleriz. Diğerinde ise kafamıza göre iki tane sayının çarpımı şeklinde yazarız. Mesela yüz on çarpı ondur. on da iki çarpı beş, e bu da iki çarpı beş. Dolayısıyla iki tane iki, iki tane de beş var. Bu ifadeye yazacak olursak ikinin karesi çarpı beşin karesi olur. seksen dördü de aynı mantıkla söyleyelim. seksen dört yedi çarpı on ikidir örneğin. on iki de buradan üç çarpı dört diyebiliriz. dört de buradan ikinin karesidir. Dolayısıyla seksen dört eşittir diyecek olursak ikinin karesi var. Sonra üç var, sonra yedi var. dokuz yüze geldiğimiz zaman dokuz yüz ilk aklımıza gelen dokuz çarpı yüzdür. yüz de on çarpı ondur. dokuz üçün karesi iki çarpı beş, iki çarpı beş olduğundan dolayı dokuz yüz yerine şurada ikinin karesi var, üçün karesi var, beşin karesi var. ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beşin karesi şeklinde yaz-, yazabiliriz. En son dört yüz yirmiye bakalım. dört yüz yirmiyi de kırk iki çarpı on dediğimiz zaman bunu altı kere yedi deriz. Buna da iki çarpı beş deriz. altıyı da iki çarpı üç dediğimizde baktığımızda ikiden iki tane var. ikinin karesi diyoruz. Sonra üç çarpı beş çarpı yedi diyebiliriz. Bu şekilde çarpanlara ayırabiliriz.